Arkadaşlar. Bakalım şunu öldürelim. Öldürelim şunları.
Eren Yalçın ne yapıyor?
Bekle, hepsi dursun. Bakalım ne kadar can götürüyorlar.
Niye götürmüyorsun?
Siz böyle.
Götür. Olabilir.
Bakalım ne kadar vuruşta öldürecek.
Ha.
Hayır.
<laughs> Evet.
Şu yok. Evet. O kadar. Şunun can dolsun mu?
Tamam.
Bunda bak şöyle yapıyor bunda.
Bilmiyor çocuk, ne yapsın? Soracak sana tabii.
Ya bir git ya. Ama bu ne kadar götürüyor? Bekle, bunlar da ne kadar götürüyor? Şimdi bendeki karakterleri göstereyim. Bu, bunlar.
Hem götürüyorsun hem pişman ediyorsun çocuğu sen de ama.
Ve şimdi bu videomuza başlayacağız.
Olsun, anne.
Bu çok güçlü.
Olsun, onu da yanına kat, gezdir.
Sessiz ol.
Ya.
Canın sıkılır, canın sıkılır anneciğim. O da tek artık orada. Mustafa gitti. Onun yaşıtı bir tek o kaldı.
Ya.
Yanınızda alın gezdirin. İlk senesi onun o. Siz ilk sene her şeyi biliyor muydunuz? Abiler böyle ilk defa görüyordu, değil mi? Onu düşün yani. Biraz empati yap arkadaşını böyle kendi ilk zamanlardaki düşüncelerini şey yap, arkadaşının da aynı şeyleri geçiriyor.
Babam. Hayır.
Tamam mı? Öyle itip kaktırmayın birbirinizi. Hele siz kendi köylünüz karşıdakilerin olanlara daha böyle sahip çıkın.
3. Hiçbir şey. Abi o kadar dua ettim ya.
Ya.
Daha da işe yaramıyor. Daha o kadar güzel şey değil.
Sen gel Yani.
Ne çıktı?
Hiçbir şey. Başladık.
Ya. Şuna tık ya.
Hı hı.
Tık ya şuna yap.
Evet.
<laughs>
Allah çık çık. Başka maç çekecekti.
Hı hı.
Oha.
Hı hı. Ha.
Şunu oynasana.
Şu üstünde oynadı ama.
Hı hı.
Şunu şunu. Şunu.
Ya değil mi?
Şunu.
Olsun sen empati kalmadı ya.
Siz.
Sen biraz serbest.
Video çekmeyeceğim ki. Atmayacağım ki bunu.
Video çekme ama.
Sen ne oynuyorsun?
Ananı. Gel. Hadi. Dur, şu doğru gidiyor.
Oha, canın çok az.
Ya. Bir daha maça gireceğiz.
Ya bu sefer başka oyna ya. Bu kötü olmuş.
İyi.
Savaş topu.
<laughs>
Telefon paylaşmış kılıfı çıkar.
Ne diyorsun ya?
Ay ya.
O kadar para benim bir aylık çerez param ya.
Ay ya, sen bana sabır ver be.
Şaka tabii şaka.
Sen Nita olsan, Nita çok güçlü.
Tamam. İyi olmuyor.
Nida çok kötü. Ne güçlüsü.
Ayısı var ya. Ben Nita'yı seviyorum he.
Ben sevmiyorum.
Evet tabii.
Oy attı be. Helal olsun be. Şimdi ben alacağım o topu yoksa sen de.
Satıyorsun ha. 3 liraya 200 bin lira koyda.
Onlar atmamış pes. Onlar mı attı yoksa?
Tamam mı?
Git.
Git git.
Ya vursana şunu.
Sana
Tövbe ya. Ya sanki siz eş oluyorsunuz.
Bir de 2 liraya koyuyormuş, 2 liraya satıyormuş.
Sanki ben atamayacağım. Tövbe.
Ticaret Allah seni.
Koşunuz. Sanki eş.
Aferin lan baban akıllıymış.
şundan oyna. Yok ya.
Sizden adam olacak.
Ya. Ne olacak?
Bu çok güçlü ama.
Mantıklı evet.
Bana göster şöyle.
Çok faiz koymamak, faiz haram.
Gel şuraya.
Ya. Ya. Onu da artık konuşun. Tut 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 tut.
Ha, iyi lan yarısını çıkarmışız işte. Hadi
Ya.
Yaparım lan, ben senden hiç bunu beklemezdim.
Benim adam da.
Attım. Yaptı gitti.
Hı.
Yani adama aferin diyecek.
Öyle şöyle bir gol atayım be.
Bu da farklı farklı dünyaya geliyorlar. Geçen de kankamın telefonunda Brawl Stars vardı. Bir tane boss vardı.
İnşallah haftaya almazsın paranı.
Onun büyük, bir robottan bile büyüktü. Kocamandı. Böyle bir tane, üç tane kişi öldürmeye çalıştık.
Hmm. İyi almazsın inşallah. İdare edersin. Şeyi falan gelip gitmiyor mu?
Öldürmedik, hep öldük.
Şeyi Eden Yalçın'ı alıp getirip götürmüyorlar mı? Sana
Hayır.
Aa, sandık.
hem çorap yollardım hem para yollardım.
Açmayacağım, bekleyeceğim.
Bekle, ondan sonra aç. Ne bileyim. Yap.
İşte geldiği zaman bana haber ver.
Yap.
O hasta oldu ya, tatil ya.
O da oymuş.
O bir hafta tatile gelecek.
Sayıyorum. Canım az, canım az.
Kursta yok. Ha. O gelemiyor yani.
Hadi, hadi gol atarsın. Hop.
Ölüp attım.
Anladım.
Ye.
Ama adamlarla gelirlerse gelemez.
Sen gitme.
Öldüm şunu. Öldüm. Olmasa gol attım.
Vallahi onu söyleyemem.
Aferin. Çak, çak, çak. Dur bakayım hangimisin parmağı büyük.
Benimki daha büyük.
Arada sor. Bugün aramadın mı görüntülü?
Açma.
Atmayacağım zaten.
Hı.
Mega ay 39 ve mega.
Görüntülü ara onu. Ne yapıyorsun diye sor. Azim amcanı ara. O da hasta ol. WhatsApp'tan arıyorsun. Telefonunu aldığın zaman WhatsApp'tan arayacaksın.
<coughs>
Ben oyunda bekledim sizi dön.
Bak hasta olmuş, şey yap, geçmiş olsun dersin, tamam mı? Haftaya arıyorsan ara.
Dön.
Tut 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 tut.
Oradan arama canım, Almanya'yı çok yazar. Vallahi kameralardan ararlar seni bulurlar bak.
Bak bir tane, iki, üç, dört. Dört tane kişi olduk he.
<laughs> Kim geçiyormuş
Güzel böyle. Tut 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 tut. Sen Nita mısın?
Yok 10 Nita.
Meltem teyzem bizde hani ne bileyim annesi var ya. Hı hı, o bizde Talha'yla.
Bende Nita yok ya.
Adam dondu gitti. Saymıyorum kaç saati değil.
Selamı var ya. Onun da sana selamı var. Sen grip mi oldun? Burnun akıyor, öksürüyorsun.
Çık önümden bir ya.
Şeyin var, soğuk algınlığın var. Akşamleyin iç yatmadan önce.
No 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 no.
Bilmiyorum ki ne sordum ben sana.
Aha da.
Aferin miydi? İbibramin miydi? Öyle bir şeydi.
Bir tane daha kişi doğacak. Burada bekle.
Hı.
Aferin. Çak çak çak.
İbupramin olacak bak. İ ile başlıyor. İbramin gibi. İbrahim gibi yani. <laughs> Kısacası. Kısacası İbrahim.
Dur bakayım.
Ondan içeceksin, tamam mı?
Ya.
Bir de azıcık böyle kaşığın ucuyla parol koy. Parol iç yani. Biraz şey yapar, gevşetir seni, iyi gelir.
Olan görevler.
Tamam.
Tamam. Bunu yapacağım.
Aynen. Hı. Ne yapsak?
Sandık mı istiyorsun? Ha?
Bu ne?
Ha, sana mes alayım.
Görüşün.
Sana mes alayım olur mu?
Bu da bu oyun çok farklı ya.
Ya deri böyle sandık gibi bir şey. Hem üstünden böyle abdest alabiliyorsun.
Yendik.
Çıkarmana gerek yok. Üstünden abdestini alıyorsun. Deri ya.
Yendik. Bir tur yendik.
Ya bu hani işleri olmuyor mu?
Evet.
Onların çocuk olanları var.
Aynı kişi bunlar.
Ayağının numarası kaç?
Bu da şu çok güzel ya. Bunun sandık şeyi var ya.
Evet biliyorum ben onu.
O çok güçlü. Ama çok güçlü değil.
Bakalım bakalım.
Aferin. Aferin tut tut. Ya.
Alırsın onu.
Ha?
Onu almakta bir şey yok. Heh, aldı.
Bizim Meriç 36 giyiyor. Yağız Meriç giymez bile.
Yendik.
Onun ayağı küçük.
Enike.
Benim çocuklarım ayağı küçük.
Aa.
Bak Fatih'inki de küçüktür. Baksana bunun ayağı. Benim kadar var. <laughs>
Ha, <laughs> Meriç de 36 giyiyor. Ben Meriç artık 36 büyük büyüğünden alıyorum yani.
Hmm.
O erkek
Ha? 34 numara bak. Küçük ayağı. 34 numara. Ayağı küçük benim çocuklarımın. Bana benziyorlar. Ramazan bile 40 numara. Ramazan bile.
Bizim Cem'in 36 ben mi normal 38 giyiyorum ama
<laughs>
Fatih'inki küçük. Sen yapma öyle Fatih.
Neden?
Tamam annem ben sana mes alırım. Hem abdest ederken de çıkarmazsın orada.
Sayak şey gibi.
Bir de mesten iki tane alırım. İyidir.
Ben şimdi gelirim. Sayak. Şöyle şöyle.
Mesi hacı şeye satan yerlerden alacağım.
Aynısı doğru bir sürü aldı. Şuraya al.
Ha, bir şey kalmış olmasın.
Şuraya gitsene. Şuraya.
Kargoyla mı yollayayım?
Ya öldürdü ya.
Hiç kargo alamadım. <laughs> Dedenler gelecekse hafta sonu onlarla yollarım.
Hadi. Yeah, kazandım.
Bir tür kazandık daha kendi yap.
Olur mu? Kargo parasını vereyim şimdi bir de.
Şuraya bak. Baksana. Oyuncak. Değil mi?
Karşı ödemeli yaparım, ödersin kargoyu.
Hadi saydı nasıl
Ya öldüm. Aa, bir kişiyi de öldürdüm.
Olur mu?
Hadi bir kişi kaldı.
O adam iki kişi öldürdü.
Bir kişi kaldı. Ay adam bir kişi öldürdü. Bunu ben öldürdüm.
Niye? Başka ne istiyorsun?
Onu da bu öldürdü.
Ama çok farklı bir.
Kazak, ne bileyim,
Bu
polar, ne bileyim, pantolon.
da sana bir şey söyleyeceğim. Hani yoğurt var ya kocaman.
Pantolon yeter, tişört giymiyorsun zaten.
Hayır ölmeyiz. Ölmeyiz.
Hani öyle yüpperi öyle.
Öl.
Öyle.
Yendik yendik yendik. Yendik. Ya saklansa. Ananı öyle saklansa da. Biz yendik. <laughs>
Ha, şey, spor pijama deyince mi kızıyor?
Sayak adam ya gitti, Zeyya gitti.
Ha, pantolon giyinecek diyor öyle mi?
Bana. Uy.
Aa, ne yapıyorsun? Açmayacaksın, açmayacaksın.
Yukarı gittim.
Kapşonlu lazım mı?
Elmas kapmaca.
Yokmuş.
Ya. Yani.
Ya yapma. Ben durdurdum.
Evet. Tamam.
Ben videoyu kapatmayı